İşaret geliyor. Maç başladı. Sezer. Çaykur Rizespor'dan kiralık olarak geldi Sezer. Tüm oynadığı maçlarda on birdeydi. Hakan. Zenke yükseldi, indirdi. Abdülkadir ceza alanında. Abdülkadir gidemedi. Yardımcı hakeme baktı Abdülkadir. İzleyelim pozisyonu. İşte bu da değişik açı Abdülkadir Sezer mücadelesi. Ofeyedu araya girdi, topu aldı. Embilla ceza alanında hareketlendi. Ofeyedu topu getirdi. Şimdi pas. Embilla dokunamıyor. Ofeyedu bir anda topu aldı, hareketlendi. Embilla bir adım gerideydi. Musa. Eren Tozlu. Eren ceza alanında. Eren ortayı yaptı. Kaleci sekti. Top dışarı gitti. İşte Eren. Ofeyedu ona çarpan top dışarı gitti. Fevzi Eren'in ortasında topa dokunuyor. Ofeyedu orada. Top dışarıda. Kenan. Ofeyedu derinlemesine bir pas. Musa ceza alanında. Musa açısı dar. Açıyı kapatmaya çalışıyor. Şanlıurfasporlu oyuncular. Kafa vuruşu, gol. Embilla. Musa'nın ortası. Embilla'nın kafa vuruşu. Samsunspor bir sıfır önde. kırk birinci dakika. Samsunspor deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Embilla. İşaret geldi. Rodrigo Tello ve top dönüyor. Sonrasında gol geliyor. Şanlıurfaspor Hüseyin'in attığı golle beraberliği sağlıyor. Hüseyin Tok. kırk dördüncü dakika biterken gol geldi. Eşitlik var. Tello köşe vuruşunu kullandı. Kale sahasına Veli ve top dışarıda. Veli korner bekliyor. Out kararı. Bir birlik eşitlik. Ahmet Burak Solakel'den pas. Embilla hareketlendi. Embilla top dışarıda. Embilla yerde sakatlık geçiriyor. Alper Ulusoy onun yanına gitti. Zenke. Simon Zenke. Zenke'nin ortası Abdülkadir ve top dışarıda. Net gol şansı Abdülkadir değerlendiremiyor. Uzun mesafeli pas Ofeyedu'dan Eren hareketlendi. Eren kaleciyle karşı karşıya kalabilir. Eren açtı ayağından Fevzi.
Adilovic, Zenke sağ kanatta boşluk. Zenke sol kanada Adilovic'e gönderdi. Eldin Adilovic gidiyor. Adilovic çekti topu, Murat'tan sıyrılma düşüncesi. Ortaya çevirdi. Şimdi Volkan gelişine vurdu. Top dışarı gitti. Volkan Okumak. doksan artı ikinci dakika. Tuna. Ve maç bitiyor. Şanlıurfaspor bir, Samsunspor bir maçın sonucu.